Sevgilimle ben gazoz içmeyi çok seviyoruz da ama sevgilimin daha gelmesine bir saat falan varmış. Ben de soğuk soğuk almıştım havada sıcak. Şimdi ılıyacak yani, ya çöpe atacağım. E, birini size ikram etsem alır mısınız? Yani <laughs> açayım ben.
Yani olur.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Alo Polat abi, ne haber ya? İyi abi, ben de. Abi senin aynen vermiş olduğun gazozları içiyor. Yani bir değişik bir kafa da yapıyor. Aynen. Yo, alabilirsiniz tabii ki de. Tabii tabii içti içti, alın siz onu.
Gazozun içinde ne var? Ben sizin konuşmalarınıza kulak misafiri oldum ya.
Gerçekten bu Türk halkı var ya, çok meraklı. Bütün konuşmalarımı dinledim.
Yanımda konuşuyorsun.
Yani,
Normal gazoz değil mi? Sen bir yerden almadın mı?
yani ben aldım tabii ki de bunu da. Bakkaldan aldım zaten ben bunu.
Bu bana hiç güven vermedi şu anda.
Güven vermedi. Bak içiyorum bak. İçmiyor musun?
Nasıl içeyim? Az önce telefonla konuşuyorsun. Yok alabilirsiniz falan muhabbetler.
Yok ben dedim ya okuldan çocuk. Yani bu saat okul saatim de yok ama.
Aynen kardeşim, inandım ben de. Ben deme.
Diyemiyorum.
Ben kalkayım. Ben bir telefon konuşması yapayım.
Bir şey diyeceğim. Tamam, bir şey daha diyeceğim, ondan sonra gider misin?